İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Kültür sanat dünyamızın bugüne kadar gördüğü en baş döndürücü Eylül ayında yine bir hafta sonuna merdiven dayadık. Haftaya paydos demeden kulağınızı ajandamızın en renkli sayfalarıyla dolduracağız. Göğüs kabartan bir beyaz cam haberiyle başlayalım. Gerçi vesile olan aktörümüz için bu artık biraz sıradanlaşmış olabilir. Haluk Bilginer, Puhu T V'de ilk sezonu yayımlanan ve hala ilgiyle izlenen Şahsiyet dizisindeki rolüyle bir kez daha Emmy'ye aday oldu.
Başım köpük köpük bulut.
Dışarıdan bir İstanbul beyefendisi.
Şekli kes. Bu ne lan? Efendim?
Siz bir şeyler mi çeviriyorsunuz?
İçeride ise sırlar saklayan ve yaşadıklarını unutmaya başlayan bir adam.
Bu bir Alzheimer başlangıcı.
Ben her şeyi unutacağım. Hiçbir şey hatırlamayacağım ki.
Haluk Bilginer, ilk sezonu Puhu T V'de yayınlanmaya devam eden Şahsiyet dizisindeki Agah Beyoğlu karakteriyle ikinci kez Emmy'ye aday gösterildi.
Niteliğinde kesin bulgular elde ettik.
Nasıl delil bulacaklar ki? Ha? Yıkadım, yıkadım.
Bilginer, iki bin on dokuzdaki Uluslararası Emmy Ödülleri'nde bu rolle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanmıştı.
Haluk Bilginer.
Merhaba. Thank you.
Hakan Günday'ın senaryosunu yazdığı ve Onur Saylak'ın yönettiği Şahsiyet, Bilginer'in hayat verdiği Agah karakterinin Alzheimer hastalığına yakalanmasıyla başa çıkma sürecini fırsata dönüştürme hikayesini anlatıyor.
Ne bu böyle?
Seri katil bu adam. Türkiye'nin ilk gerçek seri katili.
Adam olduğu ne belli, belki de kadındır.
O da olabilir tabii.
Uluslararası Emmy Ödülleri'nde yirmi bir ülkeden elli altı aday on dört kategoride yarışacak. elli ikinci Uluslararası Emmy Dünya Televizyon Festivali yirmi iki yirmi dört Kasım tarihleri arasında New York'ta düzenlenecek.
Bulun onları Agah Bey. Hatta sizi korkutan ilk gerçek neyse onu bulun.
Vicdan. Bildiğin vicdan.
Vicdan mı? Sinema dünyasından kitap satırlarına dökülmüş bir dönemin gerçeğini ve ruhunu anlatan tanıklıklar. Ömer Vargı'dan söz ediyoruz. Sadece bir yönetmen ve yapımcı değil, aynı zamanda vizyoner ve yenilikçi bir girişimci olarak yaşadıklarını kendine özgü nesnelliğiyle aktaran Vargı, eş yazar Şeyda Taluk'la zorlukların nasıl fırsata dönüştüğünü, başarının ardındaki görünmeyen emeği ve hayatta iz bırakmanın ne anlama geldiğini okurlarla paylaşıyor.
Kan kustum. Ama ölmedim.
Eşkıya,
Benimle gelir misin?
Her Şey Çok Güzel Olacak,
Abi böyle bir şey var mı? Ben dedim ki bana yıkılır mı ya? Ne yapıyorsun ya? Araba sinirlendi Altan.
İnşaat Serisi,
Ortaya karışık benim şu halim, Türkçesi yok mudur şu gavur kaderin?
Anadolu Kartalları.
Ne yaptın oğlum sen? Öldürüyordun ikimizi de.
Mustafa tamam. Bak bu yaptığını ihanet sayarım Ahmet Onur.
Yönetmen, senarist, yapımcı, reklamcı, gezgin. Ömer Vargı, hayatını ve kariyer yolculuğunu eş yazar Şeyda Taluk'la birlikte bu filmde Ben de Vardım kitabında anlattı. Kitapta Vargı'nın babasız geçen çocukluğundan, Türk sinemasının gelişiminde oynadığı rollere kadar kişisel ve toplumsal detaylara ışık tutuluyor.
Babamı çok küçük yaşta kaybettim. Kitapta onunla ilgili yaşamımı ne şekilde etkilediğini anlattım. Kitapta Ankara Koleji yıllarım var, sonra Orta Doğu Teknik Üniversitesi yıllarım var. O sırada başladığım filmcilik hikayem var. Fotoğraf çekmeye küçük yaşta başlamıştım. Ancak Orta Doğu'da okurken de filmciliğe merak salıp piyasaya girip öğrenmek istedim. Doğuştan filmciyim gibi bir şey olmaz yani. Öğrenmeden filmci olmuyor. Öyle bir hayat yaşadım.
Sen biliyorsundur lan, nerede satılıyor onlar?
Sonunda evin yolunu buldun galiba.
Kadın parasız erkeği sevmez dedim.
Bu mudur yani problem?
Vargı, yönetmeni ve yapımcısı olduğu Her Şey Çok Güzel Olacak ve yapımcı olarak görev aldığı Eşkıya filmlerini yenilenen formatlarıyla yeniden vizyona çıkardı.
Hepimiz öleceğiz.
Eşkıya ile Her Şey Çok Güzel Olacağın yenilenmiş dört K'larına çok uğraştım açıkçası. O sırada hatta bana gelen dostlarım diyordu ki ya ne uğraşıyorsun bunlar? Ya dedim ki çocuklarıma en azından duygusu kalacak bir şeyin iyi halde kalmasını istiyorum. Onun için dört K scan yaptıktan sonra da aşağı yukarı her birine iki buçuk ay kadar e, renk e, ayarlaması, düzenlemesi e, yaptım. Burada kendimiz yaptık.
Bakıyorum hepinizin göğsü kabarmış. Var mı kanatlanıp uçmak isteyen?
Ben varım komutanım.
Bırak, bırak, daha çağrı adını bile söyleyemiyorsun. Hepinizi pilot yapmak zorunda değilim. Bazılarınız çok basit hatalar yüzünden eleniyor. Aklınızı başınıza toplayın.
Vargı, iki bin on birde seyirciyle buluşan Anadolu Kartalları filminin zamanının ötesinde bir iş olduğunu söylüyor.
Vatan, onların kanatlarının altında.
Anadolu Kartalları filminin e, teknik uygulaması ve çekimleri çok özeldir. E, şöyle ki dünyada bir örneği yok. Bütün filmdeki uçak sahneleri gerçektir. Yakın planlar hariç tabii, oyuncuların yüzünün gözükmesi gereken planlar hariç bütün hava planları gerçektir. Yani çok daha güzel yabancı filmler yok mu uçaklarla çekilmiş bilmem ne? Bizim filmde hiç animasyon yok.
Peki Ömer Vargı Türk sinemasının bugünüyle ilgili ne düşünüyor?
Kaçtı değil mi? Hep kaytarıyor zaten. Ben görüyorum.
Ufak bir çocuktum. Bizim futbol milli takımımız yapılanıyordu. Ama pilli radyo yeni çıkmıştı. Akıllı cep telefonları var. Bunlarla film bile çekebiliyorsunuz. Fakat milli takım hala yapılanıyor. Zaman içinde olaylara bakacak olduğunuz zaman da sinemada bizim elli yıldır yapılanır. Sayısal anlamda bazı yerlere ulaşabiliyor oluyoruz zaman içinde baktığımız zaman. Ama e, genel anlamıyla o karmaşa devam ediyor ve edeceğini de düşünüyorum açıkçası.
Bu kitabın gösterdiği gibi sanat yalnızca üretilen ve sunulan eser değildir. Onu yaşayanla, deneyimleyenle, onu görüp ona emek verenle bir bütündür. Bir diğer örnek tiyatro. İzleyicisiyle anlam kazanan, onun geri bildirimleri bazen tepkisi, bazen de tepkisizliğiyle bir bütündür tiyatro. İşte bu bağlamda çok ama çok önemli bir emektar isim. Her yıl üç yüzden fazla oyun izleyen bir isim. Sadık bir izleyici, Türk tiyatrosuna inancını hiç yitirmeyen, nitelikli eleştirileriyle her zaman tiyatro emekçilerinin ufkunu genişleten bir isimdi Baysan Pamay. Bugün hayata gözlerini yumduğunu öğrenen tiyatrocular samimi bir acı duydu.
İnsanı insana, insanla ve insanca anlatma sanatı.
Okul piyeslerine dahi giden, yılda üç yüzden fazla oyun seyreden, tiyatro dünyasının yakından tanıdığı emekli devlet memuru ve tiyatro tutkunu Baysan Pamay, seksen yaşında hayatını kaybetti.
İki tane oğlum, e, hanımı, iki tane torunum haricinde kalan her şey tiyatro.
Benim için tiyatro her şeydi.
Pamay'ın vefat haberini Oyuncular Sendikası duyurdu.
İstanbul'un en çok oyun izleyen seyircisi, kültür sanat emekçilerinin dostu. Sendikamızı kurduğumuz ilk yıllarda ofisimize gelerek sizler için ne yapabilirim diye sormuştu. Oyuncuların yaşadığı sorunları can kulağıyla dinlemiş, ardından elbet biz seyircilerin de yapabileceği şeyler vardır demişti.
İstanbul Tiyatrosu, Toto Karacalar, Sururi Kardeşler, Dormen Tiyatrosu, Kenter Tiyatrosu, bunları seyrederek başladı. Tabii o zamanki imkanlar nedeniyle yani ayda bir çok kısıtlı sürelerde tiyatroya gidiyordum. iki bin altıdan itibaren de haftanın her günü, her akşam değişik tiyatrolara gidiyorum.
Tiyatro sanatçılarının da yakından tanıdığı Pamay için başta Tilbe Saran ve Reha Özcan gibi birçok sanatçı sosyal medya hesaplarından Pamay'a veda etti.
Sağlığım el verdiği nispette devam edeceğim çünkü neticede hakikaten tiyatro benim için bir enerji oluyor. Güzel bir oyun seyretmenin verdiği manevi hazzı verecek hiçbir şey yok. Onun için de her şeye rağmen tiyatro ve tiyatro iyidir diyorum.
Türkiye'nin en büyük ve en kapsamlı kültür etkinliklerinden biri olan Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı bu yıl kırk birinci kez kitapseverlerle buluşmaya hazırlanıyor.
Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı kırk birinci kez kapılarını TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde açmaya hazırlanıyor. Fuarın onur yazarı Yalvaç Ural, ana teması çocukluk şenliktir olarak belirlendi.
Fuarın bu yılki onur yazarı Yalvaç Ural Beyefendi. Çocuk dünyasına yönelik, çocuk edebiyatına yönelik çok önemli eserleriyle fuarımıza katkıda bulunacak. Fuarın bu yılki teması çocukluk şenliktir olacak. Bu temaya uygun çocuklarımıza yönelik dokuz gün boyunca etkinlikler düzenlenecek. Fuarda dört yüzün üzerinde etkinlik hazırlandı. Birbirinden değerli yazarlar, şairler, eleştirmenler, kültür ve edebiyat dünyasının en önemli, en ünlü simaları, gerek ulusal gerek uluslararası simalar İstanbul'da, TÜYAP'ta yayıncılarla, yayın evleriyle, yazarlarla, kitap severlerle, kitap kurtlarıyla buluşacak.
Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı kırk birinci yılında Azerbaycan'ı konuk etmeye hazırlanıyor. Azerbaycan Kültür Bakanlığı himayesinde organize edilecek Milli Katılım Programı kapsamında Fuarın ilk üç günü Azerbaycan ülke standında ülkenin edebiyatı ve kültürüne yer verilecek.
Azərbaycan oxucusu türk yazarlarını, türk yayıncılarını yakından tanırlar. Amma bu fırsat onun üçün ki, mən düşünürəm ki, Azərbaycan oxucusunu, Azərbaycan yazarını, həmçinin yayıncısını Türkiyə gəncləri, oxucuları daha yaxından tanıması üçün bir fırsat olacaq.
kırk birinci Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı iki on Kasım iki bin yirmi dört tarihleri arasında TÜYAP Fuar ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilecek.
altmış birinci Uluslararası Antalya Altın Portakal Film Festivali için geri sayım başladı. Festivale dair detaylar Antalya'da düzenlenen basın toplantısıyla açıklandı. Basın toplantısına Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek'le birlikte bu yılki Ulusal Uzun Metraj Film Yarışması Jüri Başkanı Yönetmen Ferzan Özpetek, jüri üyeleri İlker Kaleli, Deniz Göktürk Kobanbay, Jale İncekol ve Pınar Göktaş katıldı. Bu sene Hikayemiz Birlikte sloganıyla gerçekleşecek festivalle ilgili Özpetek, teklif geldiğinde çok heyecanlandım çünkü on dokuz yıl önce yine jüri başkanıydım. Ama ondan önce benim Antalya'ya çok borcum var. Benim için çok önemli bir festival, bana birçok kapı açtı ifadelerini kullandı. Festival bu yıl beş on iki Ekim tarihleri arasında gerçekleşecek. Köstebekgillerin yeni sinema filmi Köstebekgiller Ata Tohumu Muhafızları'nın okuma provası geçtiğimiz gün Kulis Maslak'ta yapıldı. Filmin oyuncuları Beren Gökyıldız, Pınar Altuğ Atacan ve Beyti Engin bu okuma provasında bir araya geldi. Çekimleri başlayan filmde dünya bir gıda krizine doğru sürüklenirken son ata tohumunu kötücül profesörden geri almaya çalışan köstebekgillerin macerası anlatılıyor. Gece gündüze veda ederken en kitaplık köşemizde değerli edebiyatçı dostumuz Selahattin Yusuf'la sizi bir şairin dünyasına götüreceğiz. Kendisi bin dokuz yüz otuz bir yılında doğdum. bin dokuz yüz otuz yedi yılında annem öldü. bin dokuz yüz kırk dört yılında Dostoyevski'yi okudum. O gün bugün huzurum yoktur. Biyografimde bu kadar demiştir bir mülakatında. Fakat Cemal Süreya edebiyat, özellikle şiir tutkunları için bunun çok daha fazlasıdır elbette. Gelin ele alınmasına pek alışkın olmadığınız bir kitabıyla doksan dokuz yüz başlıklı denemesi üzerine sohbetimizle sizi baş başa bırakalım. Yeni haftada görüşmek üzere.
En Kitaplık'tan merhaba. Okumaya doymayanların köşesi burası ve tabii ki okudukları üzerine düşünmek ve sohbet etmeyi sevenlerin de köşesi. Bunu da yapmayı en sevdiğimiz dostumuz, değerli yazar, edebiyatçı Selahattin Yusuf'la beraberiz.
Estağfurullah.
Bu sefer kendi ülkemizin sınırlarında kalacağız ama bizim için hala çok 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 başvurduğumuz bir şair, her zaman sorularımıza cevaplar bulabildiğimiz şiirlerinde, satırlarında bir şair. Ama onun ters köşe bir eseri Cemal Süreya ve doksan dokuz yüz.
Evet.
Selahattin, nasıl başlayalım?
Cemal Süreya bütün ruhuyla artizan, artizan bir e, şey, kişilik bir kere.
Evet.
Yani işte imzasını yukarı çevirince kendi portresi oluyor efendim.
Soy isminin hikayesiyle bile, değil mi?
Soy isminin hikayesi var. Bir şeyi e, Sezai Karakoç'la iddiaya giriyor. Kaybedince bir harfini atıyor filan. Efendim birçok e, çok renkli ama e, şöyle bir renk bu. E, şimdi renkli derken böyle e, renkli insanlarda şöyle şeyler olabilir mesela. Kendini hiç tehlikeye atmadan renk oluşturmak. Hayır, öyle değil. Cemal Süreya tam bir yatılı okul ve tam homeless bir karakter olduğu için tırnak içinde e, yurtsuz diyelim biz ona. E, her şeyi varoluşunun temeliyle birlikte ele alan, e, ne bileyim e, dergi kurmak için papirüsü işte şey yapıyor, para bitiyor, kapatacağız diyor, halı değerli çıkıyor, işte Edip Cansever onu satıyor, altı ay daha kirası çıkıyor ondan falan.
Ne hikayeler.
Böyle tuhaflıklar olan ama son derece büyük bir üslup yazarı. Şiirlerini zaten herkes biliyor, sorun yok onda tabii ki. <clears throat> Efendim işte çok dolaşan bir şeyi var, sözü var. Dostoyevski'yi okudum bir daha huzur, huzurum bir daha e, yerine gel.
Evet.
Hep huzursuzum o gün bugündür gibi.
Evet.
Fakat <clears throat> şu bir şey kaçırılıyor. E, çok iyi bir köşe yazarı ve çok iyi bir nesir yazarı. Şairlerde genellikle bu olmaz. Çünkü şairler, <clears throat> özellikle büyük şairler nesir dediğim düz yazıya pek gönül indirmezler. Bunun çok az örneği vardır. Yani düz yazıda da e, başarılı olmuş şair örneği çok azdır. Bunlardan birisidir Cemal, Cemal Süreya. <clears throat> Şimdi doksan dokuz yüz bizim edebiyatımızda çok alışık olmadığımız, ancak Refik Halit Karay ve bazı başka yazarlarımızda gördüğümüz büyük bir humor yüküyle ilerleyen bir nesir, bir düz yazı.
Portreler neredeyse e, öylesine seçilmiştir. Çünkü siyasi şeyler var.
Değil mi? Turgut Özal var, Demirel var ama Metin Oktay da var.
Köşe yazısı gibi yazılmış tabii.
İşte edebiyatçılar var, Sakıp Sabancı var.
Sporla şey var. Tabii tabii. Mesela hiç unutmuyorum. Var. Sezai Karakoç da vardır.
Evet.
Yani en yakın arkadaşı olarak. Şey de var. Mehmet Şevket Eygi de var. Peki Mehmet Şevket Eygi için şunu söyler. Bir de şemsiye metaforunu kullanır bütün denemelerinin sonunda. Gerçekten e, şeydir. İnanılmaz ve çok tatlıdır yani bu metinler. Hararetle tavsiye ederim okur seyircilerimize. <clears throat> Şemsiye metaforu vardır ve bütün denemelerin sonunda onu kullanır. Mehmet Şevket Eygi, Eygi için şunu söyler. Bazen e, şemsiyesi yağmurlu havada açılmaz. Ya inanılmaz böyle gıdıklar neredeyse insanı, tamam mı? Mesela Sezai Karakoç için ne der? Şemsiye metaforunu kullandığında şemsiyesi yoktur der. Islanır yani.
Neyse o.
Yağmurdan korunmaz yani.
Dümdüz yani tabii.
Yani müthiş bir kelime ekonomisi tabii.
Kucaklar o yağmuru.
Islanmayı göze alır der yani. Tam Sezai Karakoç'u ne anlatır dersen işte arkadaşının bu cümlesi anlatır derim ben. E, çünkü karakterini çok iyi biliyor. Efendim bir düz yazı lezzeti ve seviyesidir, o bakımdan seçtim hasılı kelam doksan dokuz.
Ama şiir gibi de tespitler.
Tabii ki yani şiiriyle düz yazısı şey içindedir.
Şimdi özellikle Sezai Karakoç için söylediği onu düşündürdü bana.
Tabii tabii. Düz yazısıyla şiiri koyun koyuna yaşar. İkisi de birbirinden beslenir Cemal Süreyya'da. O yüzden söyledim bu köşe yazısı meselesini. Dolayısıyla e, eğlenmek kelimesini çok sevmiyorum ama neşe önemli. E, neşe, neşeli bir şeye, atmosfere girmek isteyen, çok nüktedan, çok mizah, humor yüklü bir yazar, evet.
Çok nüktedan aynı zamanda değil mi?
Müthiş verimli, renkli bir yazar. Ee, eğer haberi olmayan varsa ki yoktur diye umuyoruz. <laughs> Evet, tabii hararetle tavsiye ederim.
Ama şimdi bu şu soruyu da beraberinde getiriyor. Kapatırken onu da söyleyelim. Acaba burada portresi e, kaleme alınan e, isimlerden kimler mutsuz olur yeniden gündeme geldi diye. Çünkü onun o nüktedan kalemi herkesi çok gülümsetmemiş olabilir.
Bir şey olmaz, çok şefkatle eleştirir. Tabii, tabii. Yani Mehmet Şevket Eygi'ye rahmetli kim bu kadar şefkatli yaklaştı Türkiye'de? Yağmurlu havada bazen şemsiyesi açılmaz. Yani bu, bu kadar şefkatli kim eleştirdi ki onu yani? Çünkü hem çok sevdiği çok belli.
Ama tabii ki onun kalemiyle tasvir edilmenin gururunu, onurunu, zevkini yaşayanlar da muhakkak burada çok var.
Tabii, hiç şüphesiz. Hiç şüphesiz.
Çok değerli portreler var. Çok teşekkürler sevgili Selahattin.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Cemal Süreyya'nın o her zaman dolaşımda olan şiirlerinden farklı bir eseriyle, doksan dokuz yüz eseriyle şöyle bir hatırlamış olduk. Onu hatırlamayı her zaman çok sevenlere de şiddetle tavsiye ediyoruz. Cemal Süreya doksan dokuz yüz. Bir sonraki En Kitaplık'ta görüşmek üzere.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.